Arkadaşlar 7 yazdı. Güzel bir şey çıkacak galiba. Sırt roketi gelsin. Ve işte bu sırt roketi geldi. En sevdiğim Subway süperlerinden. İnşallah karakter çıkar ya. Parlıyor. Lütfen karakter çıksın. Açıyorum. Bence Miko kostümü. Kesin Miko kostümüdür bu. Heh, demiştim. Yine parlıyor bu arada. Acaba karakter çıkar mı? Basıyorum. Oo, Kurnaz Janet çıktı. İki tane kostüm. Ama Janet'im yok. Oo, 10 kredi. Tamam. Surrender. Bir şey vermez ki Star hediyesi zaten. Hadi. Gizemli. Ya Allah senin belanı. İlk defa gizemli açtım bu arada arkadaşlar. Hayatımda. 3 defa sallandı sprey. Ve 5'te parlıyor direkt. Bu arada arkadaşlar buradaki sprey 3 defa sallanınca içerisinden değerli bir şey çıkacak demektir. Basıyorum. Karakter olsun lütfen. Ne oldu arkadaşlar? Ne? Nasıl ya? Ben bir şey anlamadım şu anda. Hadi kredi gelsin. Oo. 30 kredi. Hadi ya, bir efsanevi olsana. Ya. Ya gizemli olmuştu. Ondan da karakter gelmedi. Ama yeni Subway süperini çıkarttık. Bunu seçelim. Kostümler. Grafiti Leon'u almadım sadece. Onu da alamadım. Sokak molası Emz'i de alamam. Brawl Pass Plus alamam çünkü. Ve DJ Poco'yu da bence çıkmaz saçma. Ama eğer 18 yazarsa take kutusundan çıkar. Başka görev yok mu ray veren? Yok. Hepsini yapmışım. Bakan'da da bir şey yok. Keşke Brawl Pass Plus alabilsem.
Bu arada arkadaşlar, ben bir zafer kazanabildim sadece Mina etkinliğinde. Umarım 10 milyon izlenme olur da Mina kutusu alırım. Yani kazanmış gibi düşünün. Acaba 10 milyon izlenme oldu mu? Bir bakalım. Hadi bekliyoruz. Evet. Ya hayır ya. Belki olmaz. Ama neyse.